E, biliyorsunuz e, son e, yani burada yapacağımız şey hesap şu olabilir. beş bin beş yüz lira Temmuz ayından bu yana uygulanan asgari ücret rakamı. Dolayısıyla bu yılın son altı ayındaki enflasyon e, oranlarına bakacağız. Yani her ne kadar şimdi Kasım ayı birkaç gün içerisinde açıklanacak. Kasım ayının enflasyon rakamı. Aralık ayında enflasyon rakamı ocağın ilk günlerinde açıklanacak. Ancak Aralık ayının yani on beşine kadar biz biliyorsunuz önümüzdeki yılın asgari ücretinin ne olacağı açıklanacağı için Aralık ayı enflasyon rakamı beklenmeden orada belli bir tahminle açıklanacak.
Evet.
Şurada özellikle Cumhurbaşkanımız ve Çalışma Bakanımızın çok sık bir şekilde çalışanları enflasyona karşı mağdur etmeyeceğiz taahhütleri var. Bu taahhütten de yola çıktığımızda son altı aylık enflasyonu, enflasyon farkını hesaplayıp beş bin beş yüze koyduğumuz zaman yaklaşık olarak yedi bin beş yüz lira civarında bir asgari ücret rakamı çıkıyor. Son altı aylık enflasyon.
Son altı ay.
Ancak buna son altı ay.
Evet.
Ancak buna e, bir de refah payı ilave edeceğiz dendiği zaman, refah payı ilave edeceğiz dendiği zaman e, herkesin artık beklentisi sekiz bin lira. Yani ben rakam vermekten korkmuyorum. Çünkü sırtımda <laughs> yumurta küfesi olmadığı için e, bunu söyleyebiliyorum ki bütün bugüne kadarki açıklamalardan bunu net görüyorum.
Evet.
Asgari ücretin ben sekiz bin lira ve üstünde bir rakam e, olacağıyla ilgili bir e, kanaatim var. Yani hesaplamalarımda ve bugüne kadar açıklanan beyanlardan bunu net görebiliyorum. Ve sekiz bin lira ve üstündeki bir...
Çok da uçuk bir rakam olmasa gerek. Zira enflasyon rakamları da aslında desteklendiği takdirde o rakamları bulabiliyor. Yani açıkladığınız sekiz binin bulabiliyor anladığımız kadarıyla.
Doğru, doğru. Bir de şunu görüyoruz. Enflasyon artık biliyorsunuz e, Aralık ayı, Ocak ayı biraz baz etkisiyle düşeceğini de biliyoruz. Önümüzdeki yılın enflasyon rakamlarının son geçirdiğimiz üç ay, beş ay ki ya enflasyon rakamlarına bakıyorum ben. Mesela Ağustos'ta aylık bir nokta kırk altı, Eylül'de üç nokta sıfır sekiz, Ekim'de üç nokta elli dört. Kasım ayında da üç, üç buçuk civarında bir enflasyon rakamı beklenebilir. Biz yani önümüzdeki ilk altı ayı bu şekildeki bir trendle bile, bir yatay seyirle bile geçirecek olsak ki dünyada biliyorsunuz artık enerji fiyatlarında bir gerileme var. Yani enflasyonun temel sebeplerinden enerji fiyatlarında bir gerileme var.
Evet.
Dünyada emtia fiyatlarında bir gerileme var. Yani dünyadaki beklenen resas-, resesyon korkusuyla beraber tüm bunların bizim enflasyonumuzu, e, en azından yatay veya düşme yönlü, e, seyredeceğini biliyoruz. Bir de bu alınan maliye politikası ve para politikası araçlarıyla, e, kararlarıyla biliyorsunuz, e, orada da kurlardaki bir, e, seyir son aylarda artık, e, bunca faizlerin düşmüş olmasıyla beraber kurlar da eskisi gibi, yani önceki yıllarda alıştığımız gibi bir sıçrama, bir artış görmüyoruz. Kurların da yatay seyredeceğini, e, çok net söyleyebiliriz. Bu çünkü alınmış olan sıkı Kararlardan dolayı, kurlar üzerindeki baskılayan kararlardan dolayı ben e, bunları e, üst üste koyduğum zaman önümüzdeki yılın e, yaşanacak olan enflasyonun da hesapladığımızda e, yani yüz sekiz bin lira civarında bir e, asgari ücret rakamının e, beklentileri karşılayacağını, e, dokuz on bin liralar gibi bir rakamın da biraz afaki olduğunu, e, bunun şimdi söz edilmesinin çok da doğru olmadığını düşünüyorum. Burada Serdar Bey bir şey daha ekleyeyim, yani belki siz de soracağınız şeyler vardır ama o da şu.
Evet. Buyurun. Buyurun.
Bakın, asgari ücret hesaplamaları yapılırken bir taraftan da e, işverene olan yükü de hesaplamak zorundayız. Şimdi bir taraftan emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çözüm üretilecek.
Evet.
Ve bu çözümle beraber işverenin üzerinde bir kıdem tazminat yükü e, e, gelecek. O da belli. Her ne kadar taksitlendirilebileceği veya devletin sıfır faizli kredilerle işverenden bu kıdem tazminatını biraz hafifleteceği söylense bile nihayetinde işveren bu kıdem tazminat yüklerini E Y T'nin çıkmasıyla beraber ödeyecek. Bu çok net belli. Bununla beraber e, asgari ücretin de artışıyla beraber işverenin ödeyecek olduğu ücretlerin, e, a, ücretler, ücret yükü ve kıdem tazminat yükleriyle de işverenin üzerindeki yükü de düşünmemiz lazım. Çünkü bunun bizim makroekonomik dengeleri bozabileceği endişesi taşırım.
Evet.
Bir de çok afaki, yani böyle biraz popülist bir bakış açısıyla e, çok yüksek asgari ücret rakamlarının belirlenmiş olmasının da enflasyonun talep yönlü enflasyonu artırabileceği endişesini de e, bir taraftan düşünmemiz lazım. Tüm bunları düşündüğümüz zaman bir ortak e, bir denge noktası e, bulmamız lazım. Hem enflasyonun e, sebep olduğu gelir kayıplarını telafi etmek hem de e, gelirdeki adil dağılımın tesisi açısından da bir miktar refah payı vermek suretiyle ben sekiz bin lira civarında bir rakamın asgari ücretli için Türkiye şartlarında uygun olabileceği kanaatini taşıyorum. Beklentim bu yöndedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.